Niğde Belediyespor Teknik Direktörü Ahad Kömürlüoğlu, Niğde'ye profesyonel bir takım armağan etmek istediklerini, bu yönde de çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti. Bu hafta kendi sahalarında Erdemli Belediyespor'u konuk edeceklerini ifade eden tecrübeli teknik adam, bu yolun sonunun şampiyonluk olduğunu söyledi.
Bugün itibariyle Erdemli Belediyespor maçı hazırlıklarına başladık. Takımımızda şu an sakat olarak e, Tayfun, sağ bek oynayan Tayfun'un dizinde bir problem var. E, bir de Fatih'in yine o diziyle ilgili bir sıkıntısı var. Antrenmanlara katılamıyor. Diğer arkadaşlarımızın tümü çalışmalara katılıyor. E, şu an itibariyle bugün e, start verdik. E, Erdemli Belediyespor maçının hazırlıklarını yapıyoruz. Şimdi tabii ligin boyu kısaldı. beş hafta var önümüzde. E, her maç bizim için çok değerli. Maç maç bakıyoruz. Şimdi Erdemli Belediyespor maçı da bizim için çok değerli maçlardan bir tanesi. Oraya odaklanıp kazanmak istiyoruz. Son iç saha maçımızda bir kaza yaptık. Bir iş kazası yaptığımızı düşünüyoruz. Ee, isteğimiz, arzumuz iyiydi ama puan olarak puan hanemize bir şey yazdıramadık. Sonrasında Adana'dan üç puanla döndük. Moral motivasyonumuz biraz daha iyi. Ee, tamamen e, Niğde iline ligin başlangıcında söylediğimiz gibi bir profesyonel takım hediye edebilmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz. İnşallah bu yolun sonunda şampiyonluk olacağına hem futbolcu kardeşlerim, hem yönetici arkadaşlarımız, hem teknik heyet, yürekten hepimiz çok inanıyoruz. İnşallah Allah bize bu başarıyı nasip edecek. Tabii futbol bir, hep söyledim ben, temaşa oyunu, seyirciyle güzel. Ee, zaman zaman seyircisiz maçların oynandığı ortamlar oluyor. Biz de bu hafta bunu yaşayacağız. Seyircimize ceza verildi. Ee, bu bir eksiklik tabii ki, itici güç bizim için ama ben inanıyorum ki taraftarlarımızın sahanın yakınlarında bir yerlerde yine takımımıza itici güç olarak, en azından tribünde yerini alamasa da bize itici bir güç olarak orada olacaklarına yürekten inanıyorum. Biz de bugün e, özellikle bu hafta e, o eksikliği hissetmeden onlara üç puan hediye edebilmek için mücadele edeceğiz.